Sıffin günlerinde Hazreti Ali'nin komutanlarından bir tanesi kendisine geliyor ve Emeviler aleyhine ileri geri konuşuyor. Ağzını da bozuyor yani. Bunlar tülaka diyor. Yani son dakikada kılıç gölgesi altında Müslüman olanlar gerçek müminler değillerdir anlamında bir ifade kullanıyor ve hakaret ediyor. Yani Muaviye'ye, işte Emevilere vesaire. Hazreti Ali onu susturuyor. Onlar kafir değildir. Çok stratejik bir ifade. Onlar bize karşı çıkan kardeşlerimizdir. Aramızda bir iman küfür mücadelesi yok. Siyasi iktidar mücadelesi var. Bugüne taşıyın. Bir insanla siyasi muhalefet içerisine giriyor olmam onu tekfir etmemi gerektirmez ki kardeşim. Gerektirmez. Hatta buradan çok güzel şeyler çıkar. Siyasal çoğulculuk çıkar. Bütün Müslümanların bir çatı altında kümelendiğini düşünün. Yani siyaset bir çıkar arama sanatıdır. Çıkar gerçekleştirme sanatıdır. Müslüman da olsak çıkarımız bazen çatışabilir. Tekfir mi edeceğim ben sizi? Ya da siz beni? Böyle bir siyasetin bu topraklarda bu kadar ayrıştırıcı olmasının nedeni de siyasetin din diliyle yürütülüyor olması. Bunun sebepleri Müslümanların kendi tarihleriyle henüz yüzleşecek olgunluğa ve cesarete ve buna uygun bir din diline ulaşamamış olmalarıdır diye düşünüyorum.